Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft bir nokta on dokuz için kendi texture pack'inizi nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle size açıklamada linkini vereceğim. Web YouTube videosuna gidiyoruz. Açıklama kısmından gelip en üstte link olacak. Buna basıp indiriyoruz. Ben bir tane bir texture pack yapmıştım. Sonra az önce iki saniye önce, tam bu videoyu çekmeden iki saniye önce bir telefonumdan tekrar yapmayı devam ettirmeyi denedim. İlerletmeyi denedim. Olmadı. Buradan free access deyip gidiyoruz, indiriyoruz. Tabii ki size böyle Discover Article falan onları diyecek. Onları bilmiyorsanız zaten direkt YouTube'a Linkverse, Linkvertise dosyaları nasıl geçilir yazın, çıkıyor direkt. Evet, indirildikten sonra indirmemiz gereken üç, iki ya da dört uygulama var. Kapak fotoğrafını değişmek istiyorsanız Texture Pack'in söyleyeceğim iki uygulamayı indirin. İstemiyorsanız, aynı bırakacaksanız şu an söyleyeceğim asıl iki uygulamayı indirin. Şimdi asıl iki uygulamamız şu. Isopix birincisi. Pro'ya gerek yok. Pro veriyor az önceki videoda açıklamada. Ama normal de olur. İndiriyoruz. Diğer zorunlu uygulamamız JSON Genie Free. Şunu indiriyoruz. Sonra diğer isteğe bağlı uygulamalarımız şunlar. Birisi Pixel Lab kapak fotoğrafı için. Bunu adam hiç kullanmadı. İndirmenize gerek yok. Diğeri de PicsArt. Ben indirmeyeceğim bunları, istemiyorum. Kullanmayacağım. Kapağı aynı bırakacağım. Şimdi yapmamız gereken şeyler şu. ZArchiver uygulamasına giriyoruz. Şimdi isterseniz yeni bir klasör oluşturun. Şöyle. Tamam mı? Şimdi indirdiğimiz yerden az önceki şeyi buluyoruz. Evet. Bunu bulu alıyoruz. Kopyalayıp az önceki yere, klasörünüz varsa tabi oluşturduysanız, yapıştırıyoruz. Şimdi bunun üzerine tıklayıp buraya çıkart diyoruz. Bu böyle çıkartıyor.
Arkadaşlar kapak yapacaksanız da zaten bir boş PicsArt'ta bir boş bir tablo oluşturuyorsunuz. bin iki yüz seksene bin iki yüz seksen boyutunda. Kırpıyorsunuz öyle. Sonrasında bir fotoğraf atıyorsunuz. Düzenliyorsunuz o fotoğrafı. Sonra şu az önce dediğim çıkarttığımız yerden yerin içine atıyorsunuz. Bu pack icon P N G'yi silip onu atıyorsunuz yerine. Sonra onu attıktan sonra da yeniden adlandırıyorsunuz. Attığınız şeyi adını pack alt tire icon nokta P N G yapıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi buna giriyoruz. Tamam. Bu böyle duruyor burada. Diğerini silmenizi önermem. Zip dosyasını çıkıyoruz. Isopix'e giriyoruz. Pardon. İsterseniz öncelikle şu JSON Genie'ye bakalım. Şimdi Zarchiver'a giriyoruz. Az önce çıkarttığımız dosyadan manifest JSON'u açıyoruz. Az önceki JSON Genie, Genie Free ile kabul ediyoruz. İzin ver. Açtı. Şimdi bizim yapmamız gereken şeyler şu. Önce header kısmına basıp şuradan isim değiştirebiliyoruz. Açıklama değiştirebiliyoruz. Şöyle değiştirelim ismini. Adını da dur şöyle yapalım bunu. Bu arada emoji falan koymayın. Kabul etmiyor, soru işareti koyuyor. Texture pack. Evet, bunu hallettikten sonra versiyon seçiyoruz. Bir, bir dakika, şunu şöyle bir üstte taşıya taşıya hallediyoruz. Sonra sağ üstte kaydet butonu var. Basıyoruz. Save'e basıyoruz. Share var, sonra onları iptal ediyoruz. Sonra çıkıp Isopix'e giriyoruz. Sonra sol altta dört tane çizgi var. Ona basıp File, Load Image. Sonra buradan M C P D şuradan giriyoruz. Textures ve buradan istediğimizi düzenliyoruz. Şimdi ben önce G U I kısmından Icons P N G'yi açıp şunu düzenleyeceğim. Şimdi önce şuradan rengini alalım. Sonra bunu tamamen silelim. Ve kalemimle başlayalım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Tamam.
Bir, şöyle bir, iki, üç, dört, bir, pardon, iki, üç, dört, bir, iki, olmuyor. O zaman şunu full siliyoruz. Bir sağa alıp tekrar başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, ortaya iki tane, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi ben şuraya şöyle bir şey yapacağım. bir, iki, üç, dört, iki, pardon, üç, dört. Şimdi bir, iki, üç, dört, üç, dört. bir, iki, üç, dört, üç, dört. bir, iki, üç, dört, üç, dört. Tamam, bunu böyle yaptıktan sonra yine üç noktaya basıyoruz. File diyoruz. Save image. Sonra üstten save'e basıyoruz. Tamam diyoruz. Ve bitti. Niye tamam bastık orada? Çünkü yani şimdi bir kendimi öğretmen gibi hissettim. Orada zaten üzerine yazmak için izin istiyor sizden. Tamam derseniz üzerinize, üzerine yazıyor. Şimdi şuradan bloklar var. Ben değişmeyeceğim hiç. Entity, L A, L A'yı değiştireceğim. Şöyle bir yeşil renk yapmak istiyorum ben L A'ya. Bir yeşil nasıl duruyor onu bakmak istiyorum. İzlediğim o açıklamada vereceğim video var ya. Onda yeşil yapıyordu adam L'yi. Tam pek iyi durmuyor mu, durmuyor mu onu bilmiyorum. Bir L'yi yeşil yapalım bakalım. Kusmağa benzedi. Böyle bütün mobları hepsini yapabiliyorsunuz. Bütün her şeyi. Bir de açıklamada o bu texture pack'in asıl yapımcısı sıfır bir on dokuz texture'larını almış. Yani Word'um falan her şey var ki zaten belli şu anda L'yi yapıyorum. Hatta Sculk Shrieker falan onların animasyonlarını bile düzenleyebiliyorsunuz. O derece. Ne? L'in kanatı böyle değil ki. Yani böyle de şeklinden de bahsetmiyorum. Bu kadar geçirgen mi? Ha, bu kanat galiba. O neydi az önce? Abi çok garip şekiller var. Bu Minecraft'ın, Mojang'ın işleri bayağı garip. Yaptığı şeyler.
Tamam, bunu yine aynı şekilde kaydediyoruz. Sonra yine File, Load Image diyoruz. İstediğimizi düzenleyebiliriz. Şimdi ben size şuradan o şeyi göstermek istiyorum. Sculk Shrieker'ları. Particle. Evet, Sculk Charge. Bakın. Gördünüz mü Sculk sensörünün bir şeyinin, yani Sculk'la ilgili. Sonic Shrieker'a bakalım ya da neyse. Evet, Shrieker sesi. Hani böyle Warden'ı seni uyarıyor ya. Sonra Sonic patlama. Oo, bayağı detaylı bu arada. Aşırı detaylı. Abi Mojang bayağı iyi yapıyor. Kamp ateşi. Yani ben çok büyük istemiyorum. Şunu yani şöyle birazcık sileceğim etrafını. Şöylece. Evet, şöylece. Biliyorsunuz abi, benim bir tane yeni bir modlu survival'ım vardı. Hani böyle Tough as Bedrock modu indirmiştim. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Şöyle yapalım. Ki biraz daha şekil olsun. Evet. Oradan biliyorduysanız kamp ateşinde böyle çiğ suyu, güzel su yapıyordum böyle içilebilir. Orada kamp ateşi çok alan kaplıyordu yani böyle. Farkındaysanız. Şimdi daha küçülttüm onu. Şimdi ben evet, şimdi modellerden zırh. Ben elması bakacağım. Elmasa odaklanacağım ben. Şimdi şuradan rengi birazcık koyulaştırıp, evet, silgide kaldık. Bunu böyle istediğimiz gibi yapıyoruz. Dediğim gibi. Bu arada çerçevelerine dikkat edin. Çok değiştirmemeye çalışın şöyle. Bu arada ayrıca items kısmından da zırhı yapıyorsanız değiştirmeyi unutmayın. Öbür türlü benim izlediğim video dediğim az önceki adamın videosunu izlerseniz en sonunu doğru göreceksiniz.
Hatta ben yorumlara yazdım da. Dedim abi şey yapsaydın daha iyi olurdu. Item kısmından da değişseydin. Elmas zırhı. Evet, bunu böyle yapıyoruz. Değişmiyoruz çok. Evet, adam abi gitmiş. Bu benim şu an yaptığım yerden değişmiş zırhı ama eşya kısmından değişmemiş. Üzerine giyince güzel görünüyor. Yaptığı ettiği her şey. Ama üzerinden çıkartınca elinde berbat. Bu kask bu arada. Kaskın ön ucu. Orayı ben dolduracağım. Doldurdum zaten yani. Şöyle dikkatlice yapıyoruz. O zaman ben zırhları uzunca uzun sürecek zaten, yapayım geleyim. Size göstermek istedim. Şu anda elmas ikiye geçtim. Böyle bir şey. Bakın şuralarda altta iz yok. Koyuluk biraz. O koyuluk yoksa geçmeyin üzerinden abi. Boşa berbat edersiniz. Tabii ben bunu da elmas eşyaları da yapacağım. Zırhın eldeki şeyini de yapacağım. Bayağı işimiz var yani. Ki bu texture pack'i drive'a falan atıp size de verebilirim. Siz de kullanabilirsiniz istiyorsanız. Yani ileriki videolarda düşünürüm, onu da bakarım. Yani hatta yeni texture pack'ler de yapmayı planlıyorum. Evet, bakın bu cloth dedikleri de deri. Kıyafet diyorlar adamlar ona direkt. Evet. Kaplumbağa kaskı. Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Load image, geri geliyoruz şurada. Items. Hadi bismillah. Şimdi elmas baltadan başlayalım. Haydi bismillah. Uzun iş var. Bakın benim şu eşyalarda önerdiğim şey şu. Şöyle gidin. Şurayı silin. Tamam mı? Böyle yapın. Burayı göstereyim diye bir de açtım videoyu geri. Şimdi de halledip geliyorum. Şu içinde biraz boyayacağım tabi. Onu da şöyle morla moru değiştireyim. Biraz şöyle bir şey yapalım rengini. Evet, çok iyi oldu. Bu arada ben bunu zırhın içine de yaparım bu.
Evet ya, oldu oldu. Biraz lapise benzedi ama olsun. Ve dışı biraz daha geçirgen gibi görünüyor. Bu çok iyi oldu. Beğendim ben. O zaman hallet geliyorum. Uzun sürecek. Evet arkadaşlar. Ay bitmedi ya. Ben bitti sandım. Daha şu şeylerin içini dolduracağım. Neyse iki dakikalık iş o da. Hemen şuradan model armor. Diamond bir. Şuradan hemen gelip bak şunu unutmuşum. Bunu ah, istediğiniz gibi yapabilirsiniz siz. Ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Ki şeyde böyle o size vereceğim linkteki videodaki adam da böyle yapıyor. Aynısını. Ben de beğendim. Onunkini yapıyorum. Siz de texture pack'lerinizi yaparsınız böyle işte dediğim gibi. Yani böyle güzel oluyor. Bir ara ben U T K nokta i o'da yapıyordum. Çok kişi onu öneriyor. Ama hiç U T K nokta i o daha yeni bir on altı güncellemesini aldı. bir on altı eşyalarının güncellemesini daha U T K nokta i o yeni aldı. Eski, bir ara hep ben A P K indiriyordum. Get ilk gördüğümde, ilk fark ettiğimde U T K nokta i o'yu. Adamlar daha bir on altı, bir on altı güncellemesini yeni aldı. Yeni sürdü şeye, piyasaya yeni sürdü. Daha yeni koydu Google Play. <sighs> Konuşamadım. İşte anladınız siz ya. Millet bir on altı bitti, bir on yedi, bir on sekiz çıktı, hatta bir on dokuz çıktı. U T K nokta i o daha bir on altı güncellemesinin eşyalarını daha yeni sürdü ortaya. Eş-, o eşyaları düzenlemeyi daha yeni izin verdi. Ki kaç zamandır U T K nokta i o Google Play'de bile yok. Yani ben tam bilmiyorum. Yani babamın telefonundan bile denedim yani. Benim tabletim sekiz nokta bir Android. Ta-, telef-, tabletim Android sekiz nokta bir nokta sıfır. Telefonumda Android dokuz. Babamınkinden denedim Android on. Onda da yok. Annemden denedim on bir. Yok. Yani onda bile yok. Artık orada bile yoksa yani daha nerede var? Bir tek A P K indirebiliyorsunuz. Şimdi bunu kaydettikten sonra ne yapıyoruz? Zarchiver'e giriyoruz. Şimdi bu kısmın içine girdi, texture kısmına. Geliyoruz geri. Şu texture pack template'in üstüne gelip sıkıştır zip diyoruz. Şunu şimdi Şunu şimdilik kopyalayıp tekrar download'un içine atalım. Şöyle değiştir diyelim ya da. Evet, şuradan artık alttakini silebilirim. Çünkü hala download kısmında var. Şimdi bunu geliyoruz ve zip olarak sıkıştırıyoruz. Bütün her şeyimiz bizimki gibi kalıyor şu anda. Şimdi bu zipin üstüne basılı tutup yeniden adlandır. İstediğimiz ismi veriyoruz. Sonra yazdıktan sonra nokta mcpack yazıyoruz sonuna. Tamam deyip hemen açıyoruz. Bu haldeyken bir dahaki açışımızda bu bilinmeyen dosya olarak görünecek. Evet, bakın uyarı verdi. Ne yapıyoruz? Bakın böyle görünüyor. Bunu sıkıştır diyoruz. Zip dosyası haline. Bu sıkıştırıldıktan sonra M C Pack'i siliyoruz eski. Zip dosyasının içine girip buradan böyle açıyoruz. Bu hiç değişmeyecek artık. Burası full öyle kalacak. Evet, hata var. O zaman ben şu M C Pack'i de buraya çıkart diyelim. Şu M C Pack'in görüntüle diyelim. Ve içinde bu var. Şimdi ben bunu yeniden adlandırıp T-Pack V bir yazıyorum. Tamam, şimdi ben bunu kopyalayacağım. Şuradan ne yapıyoruz? Şimdi Android Data com Mojang Minecraft ve Files Games com Mojang Resource Packs. Evet, atıyoruz içeriye. Evet, buraya attık. Sonra arka planda bakıyoruz. Minecraft açık mı? Açık. Siliyoruz arka plandan. Ki dosyamız girsin içeriye. Şu an Minecraft arka planda çalıştığı için giremiyordu. Şimdi açarken girecek. Yani öyle tahmin ediyorum ben. Hadi bismillah. Bir video devam ediyor. Bir an durdu sandım. üç nokta görünüyordu.
Evet, inşallah olur. Her çoğunlukla oluyordu. Bu arada arkadaşlar benim şu anda bu az önce şu an ekranda gördüğünüz bir Livopack diye bir texture pack. Şey yaparsanız YouTube'a Cumali Bakir. Hadi hadi. Evet. Yes. Ye ne? Evet, Leopack diye. Evet, neyse alalım, boş verin ya. Daha fazla. Evet, yes. Evet, Cumali Bakir Türk yapımı texture pack yazarsanız direkt çıkıyor zaten. Evet. Bundan sonra hemen bir video daha atacağım. Bu yeni kontroller biliyorsunuz. Onları nasıl aktif ederiz? Yani normalde beta için var. Onları nasıl aktif edeceğinizi anlatacağım. Şimdi şuradan düz yapacağım. Evet, böyle bir şey veriyor ama sorun yok bence. Bana kalırsa. Evet, şöyle oluşturalım hemen. Abi bir yandan da filmin sesini kıstım, onu izliyorum, kapattım. Görseniz.
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ki çoğunuz, çoğumuzun bir sorunu var. Peki ya bu sorun ne? Minecraft bir nokta on dokuz nokta sıfır çoğu cihazda sağa gidemiyorsunuz mobilde. Ben telefonumda gidebiliyorum, tabletimde gidemiyorum. bir nokta on dokuz nokta ikide bu çözüldü. Yani bir nokta on dokuz nokta on nokta bir. Bu biraz büyük mü olmuş? Neyse, bu da güzel. Evet, bakın envanterimizde de öyle görünüyor. Şimdi ben hepsini alıp giyeyim. Şöyle baltamız, kazma, kürek, çapa, şuradan bir de Allay çağırma haritası. Hop. O tam oldu. Evet. O zaman ben bir F beşe geçeyim. Ya da önce Allay'ı çağıralım bakalım. Nasıl bir şey. Ve Allay. Evet. Yardımcı diye geçiyor Allay normalde ve bu alttaki give item to Allay nasıl geçiyor bilmiyorum tam. Pardon. Yardımcı diye geçiyor yine Türkçe'de de. Ve texture pack'lerde şöyle bir sorun var. Vuramıyorum. Bir dakika, şöyle bir şey vardı bunda. Müzik diski alıyorum. Ametist alıyorum. Şimdi müzik diskini al şöyle. Ametist shard alıyorum bir tane. Sonra bir de şu müzik çalan alet vardı. Jukebox. Onu alıyorum. Allay'imiz nerede burada? Tamam, gel. Ya da buna ihtiyaç yok. Şimdi müzik çaldığımızda Ve bu ile bunu ver. Öldürürüm ben bunu. Ama öldüremiyorum. Evet. At. Abi çoğumuz anlamıştır ne dediğimi. Abi bu texture pack çok güzel olmadı. Ben beğenmedim pek. Bunu ben birazcık düzelteceğim. Adam koştu geldi yanıma ya. Evet, texture pack'lerde şöyle böyle bir de problem var. Survival'dayım ben şu anda. Pardon, Creative'deyim. Ama beni Survival'da gibi gösteriyor. Uh. Ver şunu sen de. Şunu ver. Alalım bunu. Gel gel. Sen de gel. Alalım. Evet, hallettik. Böyle. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.